Aletleri Kara Kuzgun. Güreşe bakın güreşe. Güreşlerden memnunsanız bir alkış yapalım sayın seyirciler. Güreş sonuçlanıyor. Enes Alemdar Zulüm birinci. Açılın, güreş başladı. Ayakların ağrıyorsa güzelce zeytinyağıyla ov. Karadavud'un Efe ile güreşine başladı. Samancılar Kralı Çamköy'den Hamza Akpınar, boğasının adı Raskov. Raskov Efe güreşi devam ediyor. Her iki boğamız ustaca birbirlerini deniyorlar. Aya. Boğaların başında birer kişi kalın. Başkan teşekkür ediyorum. Bayır Su Süleyman Aydordu. Kerim Çetin, Selahattin Köyü muhtarımız. Bilal Erbeyli'den Ali Efe Adaş. Yeşilyurt'tan Zeynel Disiz Batuhan. Erbeyli'den güreşirken birer kişi kalsın boğaların başında. Güreş sonuçlanıyor. Baybars. Afgan İsmail kardeşimize böyle güzel boğa baktığı için teşekkür ediyoruz. Nerede alkışlar siz? Açılın, güreş başladı. Aykut Cengiz, Cengiz Han ve rakibi Tansel Akbıyık. Kara İşler güreşi devam ediyor. İlhan Kaş'tan muhtarım sağ olasın. Nerede alkışlar sizde sayın seyirciler? Allah Allah illallah. Alkışlarla diyoruz boğalarımıza maşallah. Güreş sonuçlanıyor. Aykut Cengiz Han. Erzurumlulara diyorlar Dadaş. Esnaf Odası Kupası'nda güreşiyor. Erbeyli'den Ali Efe Adaş. Güreş sonuçlanmasında güreşlerine başladı ortaklardan Veli Mınık Başkan Bey. Kurdu insanlar erkenden saati Konuklu'dan Caner Aydın, Berber Serdar abim de 15 çuval yemi ben gönderiyorum diyor. İptal mi? Tamam, Mehmet Özdemir galip. Rakibini iki kere bildiği için Metin Çetin derler. Sizden alkış bekliyor hem Yiğit Efe hem Uslu. Nerede alkışlar sizde?
Gülşen ablacığım mübarek olsun, hayırlı olsun, tebrik ederim.
Başkanım bu
Ve aslında en büyük alkış da siz kıymetli misafirlerimize. Bu sıcakta bile olsa bizi yalnız bırakmadınız, teşrif ettiniz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bu işe gönül veren dana sahipleri, güreş severler vatandaşlarımız. Dün biliyorsunuz Fırat Kalkanı operasyonunda Elbap'ta iki tane vatan evladını şehit verdik. Başımız sağ olsun diyorum. Kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Gazilerimize de acil şifalar diliyoruz. Bu güreşin kaybedeni yok. Burada bakıyorum rengarenk çadırlar, şemsiyeler. Biz böyle güzeliz, rengarenk hep beraber yan yana olmak, omuz omuza olmak. Onun için hep biz kazanan olalım diyorum ben. Bu işin kaybedeni yok diyorum. Teşekkür ediyorum. Hepimizin hayırlı uğurlu olsun. İyi seyirler diliyorum. Keyif alın, tadını çıkarın diyorum.
Maddi manevi desteğini esirgemedi. Namın yürüsün Fuat Öndeş. Namın yürüsün Büyük Başkan. Saygılar, hürmetler, teşekkür ediyoruz.
Nereden geldin? Peki niye burada izliyorsun?
Cem Fadıl ve ekibi Saadettin Kuruş güreşlerimize işte.